Selamlar herkese, ben Kaan. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki 12. sınıfta birçok problem yaşıyoruz. İşte TYT ile alakalı sorunlar olabilir, AYT ile alakalı sorunlar olabilir. Hani ders çalışma mentalitesi, ders çalışma prensiplerimiz nasıl olmalı adına kafanızda birçok soru işareti canlanıyor. Ve benim kafamda da tabii ki sınava çalışırken birçok soru işareti vardı. Ve bu soru işaretlerinden arkadaşlar beni en çok kaygılandıranlarından biri, en büyüklerinden biri şuydu arkadaşlar. 12. sınıfta 12. sınıfın konularını çalışırken, AYT konularının o kısmını çalışırken 11. sınıfı 12. sınıfla birlikte nasıl götüreceğim? Çünkü arkadaşlar şu anda zaten 12. sınıfta okul sayesinde belli bir rutinde gidiyorsunuz. Ama 11. sınıfı da tekrar etmeniz gerekiyor ve bunu gerçekten sistematik bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bunu kendi günlük, haftalık rutininize yedirmeniz gerekiyor. Günlük olmasa bile en azından. Çünkü arkadaşlar farkındaysanız tamam işte şu anda hala TYT'ye çok fazla çalışan arkadaşlarımız olabilir. Veya sadece 12. sınıf çalışan arkadaşlarımız olabilir. Veya ikisini birlikte çalışan arkadaşlarımız olabilir dediğim gibi. Ama arkadaşlar şunu hiç unutmayın ki bence 11. sınıfın AYT'sini tekrar etmek TYT çalışmaktan, TYT'ye çok fazla çalışmaktan çok daha önemli şu anda. Çünkü arkadaşlar aslında YKS bir taktik işi, bir mentalite işi. Sizin mentaliteniz yanlışsa, yanlış zamanda yanlış şey yaparsanız işte o zaman maalesef ki eksiye gidersiniz. Ama doğru zamanda doğru şeyi yaparsanız da bir anda yukarı çıkabilirsiniz. Ve arkadaşlar bence şu anda, aslında şu anda demeyeyim, 12. sınıfın başından sonuna kadar yapabileceğiniz en güzel şeylerden biri arkadaşlar 11. sınıftaki AYT konularını nasıl tekrar edebileceğinizi bilmek ve bunu sistematiğinize, rutininize yedirebilmek arkadaşlar. Ben bunu nasıl yapmıştım bundan bahsedeceğim size ve sizin nasıl yapabileceğinizden de bahsedeceğim tabii ki. Arkadaşlar ben açıkçası 12. sınıfta normal 12. sınıf rutininde işte test çözerken, konu anlatımı yaparken yanda 11. sınıf için çok büyük bir konu anlatımı çalışmama hiçbir konuda gerek yoktu. Çünkü 11. sınıfı zaten çok iyi bir şekilde halletmiştim 11. sınıfta. Ve 12'ye geçtiğimizde de 11 ile alakalı yaptığım tek şey AYT soru bankalarından konu seçmek, ondan sonra onun sorularını çözmekti. Hatta birkaç arkadaşımla şöyle muhabbetlerimiz olmuştu. Senenin ortalarındaydık vesaire, yani çok böyle hani nasıl desem basit makineler konusuyla alakalı bir şey anlatacağım. Basit makineleri o anda tekrar etmemiş olduğumu düşünmüş arkadaşım. Dedi ki sen bunu nasıl çözüyorsun şu anda, yani hani ne ara tekrar ettin de yaptın vesaire. Ben dedim ki tekrar etmedim ki. O da dedi ki nasıl yani? Ben dedim tekrar etmiyorum yani. O dedi nasıl tekrar etmiyorsun? Hani dedim unutmamışım. Çünkü 11. sınıfta zaten o konuyu ben unutmamıştım. Ama şu anda sizin genellikle bütün konuları tekrar etmeniz gerekecektir diye düşünüyorum. Veya belli bir kısmını en azından tekrar etmeniz gerekecektir. Tekrar etmiyorsanız da çok büyük bir nasıl desem Zaman kazancı sizin için ve 11. sınıfı zaten iyi değerlendirmek bunun için önemli. Neyse, zaten bu başka bir videoda açıklanabilecek bir şey. Şundan bahsedeyim arkadaşlar, kendim dediğim gibi ne yapıyordum? 12. sınıftaki rutinim devam ederken, test çözmelerim devam ederken bunun yanında dediğim gibi sadece AYT'den herhangi bir kaynağı seçiyordum. Ondan sonra 11. sınıftan bir tane konu seçiyordum ve onu baştan sona çözüyordum. Bu şekilde ilerliyordum ve bu şekilde zaten çok hızlı ve efektif bir şekilde konuları ben tarıyordum yeniden. Sürekli tekrar ediyordum. Aslında bu yüzden de çok fazla kaynak çözebiliyorsunuz zaten. Çünkü konu anlatımına zaman ayırmıyorsanız böyle oluyor. Öyle diyeyim. Peki bunu siz nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar? Öncelikle konu çalışacağınız konuları çok iyi belirlemeniz gerekiyor ve burada arkadaşlar şu şekilde yapmanız gerekiyor bence bunu. Şimdi öncelikle bütün konuları bir önümüze çıkarmamız gerekiyor. İşte AYT'den fizik, kimya, biyoloji, matematikten bütün konuları, konu başlıklarını tek tek bir kağıda mı yazarsınız, bir yere yazın. Daha sonra arkadaşlar bütün konular üzerine düşünün. Deyin ki ben bu konuyu konu anlatımı yapmalı mıyım, yeniden konusunu çalışmalı mıyım, yoksa sadece soru bankasından tekrar etsem, sorularını çözsem benim için yeterli olur mu? Bu yeterli olur mu kriterinde şöyle bakabilirsiniz. Herhangi bir AYT denemesinde bu konuyla alakalı bir soru çıksa ben o soruyu kesin yapar mıyım, yapamaz mıyım? Bu şekilde baktığınızda arkadaşlar bütün konuları bir değerlendirin kafanızda. Ve konuları ikiye ayırın. Konu anlatımı artı soru çözeceğim ve sadece soru çözeceğim konular olarak. Bu birinciler arkadaşlar uzun konu diyebilirsiniz zaten ki daha fazla zaman vermeniz gerekiyor zaten. Daha çok zamanınızı ve daha çok eforunuzu harcayacaksınız. Diğerlerine de arkadaşlar daha kısa konu demeniz gerekiyor tabii ki. Ve sadece soru bankasından çözüp geçeceğiniz. Ve ben arkadaşlar bunu şu şekilde rutine yedirebileceğinizi düşünüyorum. Atıyorum haftada 7 gün var zaten. Şöyle düşüneceğim. Şimdi arkadaşlar atıyorum bu konuları ayırdıktan sonra, işte kısa uzun olarak ayırdıktan sonra dediğim gibi 30 tane, toplam 30 tane tekrar etmeniz gereken konu olduğunun farkına vardınız ve bunlardan 10 tanesi uzun konu, 20 tanesi kısa konu veya tam tersi, bu hiçbir şey fark ettirmez zaten. Sadece zamanınızı fark ettirir. Bunu arkadaşlar bence atıyorum ve şöyle diyebilirsiniz. Kendinize bir zaman koyun, bir zaman belirleyin. AYT'deki bütün konuları bir tur atacak şekilde, konu anlatımı dahil olmak üzere konu çalışacağınız konulardan bir tur atacak şekilde ne kadar sürede bitirmeliyim diye düşünün. Şu anda arkadaşlar Aralık'ta olduğumuzu düşünürsek Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs diyelim artık. Daha 6 ayınız var. Bu 6 ayı şöyle bölelim, 3'e bölelim, 2 tur attığınızı düşünelim. En sonunda 3 ay sonra ben bu konuların hepsini tekrar etmiş oluyorum deyin. Yani 3 ayda 4 haftadan hesapladığımızda 12 haftamız var. Ve 12 haftaya arkadaşlar biz bunu haftalık rutinimize şu şekilde yerleştirebiliriz. Atıyorum 30 konumu. Deyin ki her hafta 3 tane konuyu tekrar edeceğim. Ve her hafta 3 tane konuyu seçin. Baştan sona olsun mümkünse. Yani her dersin en baştaki konularını en önce tekrar edin ve daha sonra hani sırayla gelin yani. O müfredattaki sırasını bozmadan gelin ve bu şekilde bir bütünlük sağlamış olursunuz ve ilerleyişinizi de görmüş olursunuz zaten. Daha sonra arkadaşlar dediğim gibi her hafta 3 tane konu dediğimizde zaten 3 çarpı 12'den 12 haftadan 36 tane konu olur ve sizin aslında zaten tekrar etmeniz gereken sadece 30 tane konu vardı. Dolayısıyla aslında 2 haftada fire verebiliyorsunuz ama biz bu şekilde bölebiliriz yani.
Daha sonra arkadaşlar bu konuları da hani 10 tane uzun konu, 20 tane de kısa konumuz vardı ya. Bir tane uzun konuyu her haftaya koyun. 20 tane kısa konudan da ikişer tane kısa konuyu her haftaya koyun. Ve bu şekilde arkadaşlar toplam 3 konuyu her hafta tekrar edin. Ve bunun arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Bütün hafta boyunca 11. sınıfın AYT'sine maruz kalmanız gerekiyor bence. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi hani onu rutininize yedirdiğinizi kendinize hissetmeniz gerekiyor. Ve dolayısıyla sadece bir gün 11. sınıfı çalışmak yerine arkadaşlar bütün hafta boyunca çalışabileceğiniz şekilde o rutine yaymanız bence daha doğru olur. Yani örneğin pazartesi bir konuyu çalışın, perşembe bir konuyu çalışın, cumartesi bir konuyu çalışın. Veya günleri bu şekilde bütün haftaya yayacak şekilde kendiniz belirleyebilirsiniz. Ve bunu arkadaşlar 12. sınıfın rutinini bozmayacak şekilde yapmanız da çok önemli. Çünkü şu anda 12. sınıfta zaten yeni konuları öğreniyorsunuz ve o da AYT'nin yarısını etkiliyor. Ve baktığımızda arkadaşlar hani 11'i zaten güzel bir şekilde tekrar edeceğiz derken 12'yi bozmanız size hiçbir şey kazandırmaz. Sadece AYT'nin hangi tarafını çalıştığınıza değiştirir. 12'yi çalışmak yerine 11'i çalışıyor hale gelirsiniz ama 12 gider bu sefer. Diye <laughs> zaten ilk başta da 12'yi çalışıyordunuz, 11 gidiyordu. Bunu çok güzel sistematiğe oturtturmanız gerekiyor. Benim aklıma gelen açıkçası ve uygulayabileceğinizi, en kolay uygulayabileceğinizi düşündüğüm mantıklardan biri de bu arkadaşlar. Tabii ki bunu kendinize göre revize edebilirsiniz. İşte dershaneye gidiyorsunuzdur, bunu ona göre ayarlayabilirsiniz vesaire vesaire veya özel derse gidiyorsunuzdur. İşte konulara hocanızla gidiyorsunuzdur vesaire. Anladınız demek istediğim bence. Ve dediğim gibi arkadaşlar en önemli şey şu aslında, bunu neden çekiyorum? 12. sınıfı çalışacağım diye, TYT netlerim yerinde değil diye, istediğiniz yerlerde değil diye 11. sınıf AYT'yi lütfen tekrar etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü farkındayım, TYT önemli ve atıyorum şu anda mesela TYT'de 85-90 netlerdesinizdir veya 75 netlerdesinizdir ama istediğiniz net 100'dür. Bu çıkacaktır arkadaşlar. Ama AYT'yi çalışmayı erteleye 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 en sonlara kalırsanız AYT netleriniz siz çalışmadığınız sürece artmayacaktır. Ama TYT arkadaşlar sadece TYT denemesi çözdüğünüzde bile, ki genelde zaten bir yerden sonra sadece TYT denemesi çözüyor hale geleceksiniz. O zaman bile artacaktır. Çünkü TYT arkadaşlar hiç durağan olmayan bir şey. TYT daha çok ne kadar pratik olduğunuzla, ne kadar alıştırma antrenman yaptığınızla alakalı. AYT ne kadar bildiğinizle alakalı ve bu bilgiyi yüklemeyi arkadaşlar sona bırakamazsınız. Ama TYT'yi sona bırakmak yerine zaten bir sürece yayacaksınız ve bunu arkadaşlar hepsini birlikte aynı koldan, aynı nasıl desem süreçte yönetebilmeniz gerekiyor ve dediğim gibi TYT ve 12. sınıf AYT'yi çalışırken 11. sınıf AYT'yi lütfen unutmayın. Çünkü gerçekten bence çok önemli. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve herhangi bir sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Veya bana sosyal medya hesaplarından ulaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.